Fragmandaki sözler öyle bir duygu seli yaratıyor ki izleyici daha ilk andan itibaren içine çekiliyor. "Ben onun yasını tuttum, üstüne toprak attım" cümlesiyle geçmişin kapandığını sananların aslında hiç bitmeyen bir hikayenin içinde olduklarını görüyoruz. Cihan'ın geri dönüşü yalnızca bir şok değil, aynı zamanda herkesin hayatını altüst edecek büyük bir fırtına. Kaybolan birinin yokluğuna alışmak başka ama bir gün karşına çıkması bambaşka. "Ben o artık benim helalim oldu diye düşünmeye başladım" sözleriyle kalplerin aslında yeni bağlar kurmaya başladığını hissediyoruz ama tam o anda geçmişin gölgesi üzerlerine çöküyor, "Üstünden atlayamazsınız" denildiğinde izleyici de nefesini tutuyor, aşk mı kazanacak, yoksa vicdan mı? Bu ikilem herkesin içinde farklı bir yankı uyandıracak. Cihan'ın dönüşüyle birlikte kıskançlık, suçluluk ve pişmanlık tek tek ortaya çıkıyor. "Sen bana dedin ki Boran öldükten sonra taşıyacağım vicdanı senin yanında taşımaya alışmak istiyorum" repliğiyle birlikte geçmişte verilen sözler yeniden hatırlatılıyor, İzleyici kalbinin tam ortasında bu yükü hissediyor, gerçek sevgi mi var, yoksa sadece vicdan borcu mu? Bu sorunun cevabı bir sonraki bölümün en büyük merakı olacak. "Ben senin onun nasıl baktığını bilirim" cümlesi kıskançlığın, kırgınlığın ve içsel çatışmanın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Seyirci karakterlerin gözlerindeki küçücük bir bakıştan bile fırtınalar kopacağını sezebiliyor. Bu yüzden gerilim sadece sözlerde değil, bakışlarda da gizli. Ve o son söz. "Eğer artık cesaretim yok diyorsun", işte burası izleyiciyi derinden yaralayacak, çünkü bu yalnızca bir aşkın kırılma noktası değil, aynı zamanda bir hayatın yönünü değiştirecek itiraf. Cesaret bittiğinde aşk devam edebilir mi yoksa her şey orada mı tükenir? Yeni bölümde duygular zirveye çıkacak, aşk ile vicdanın, sadakat ile pişmanlığın en sert yüzleşmesine tanık olacağız, seyirci sadece izlemeyecek.